Sayın seyirciler, bugün yine Bafra sokaklarındayız. Bafra'da Ramazan programımızın bugünkü konusuna dikkat çekerek toplum olarak Peygamber Efendimizin hayatını örnek alıyor muyuz diye sorduk.
Yani Peygamber Efendimizin hayatını yaşamak için önce altyapı olması lazım. Hangimiz çocuğumuza işte Peygamber Efendimiz şunu yaptı, Peygamber Efendimiz bunu yaptı diye örnek gösterdik? Hiçbirimiz. Aslında altyapı dediğim gibi önce anne baba olarak örnek olmak lazım. Çoğu insan bilmiyor ki biz bile şu depremden sonra insanlar korkudan böyle bir dehşete kapıldı. Birçok şeyi merak edip internetten araştırmaya başladık. Biliyor muyduk çoğu şeyi? Bilmiyorduk. Yani ben bile bilmiyordum yani. Şimdi daha çok işte insanlar namaza yöneldi. Peygamber Efendimiz'e. Hep Allah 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 diyoruz. Peki bizi Allah'a götüren nedir? Peygamber Efendimiz. Milyonlarca insana sorun, Peygamber Efendimiz'i tanıyor musunuz? Çoğusu tanımıyor. Allah demekle olmuyor. Bizi Allah'a götürecek odur. Ama çoğusu bunu bilmiyor. Ve Peygamber Efendimiz Ramazan ayında, bırakın Ramazan'ı, Şaban ayında daha çok oruç tutarmış ki Ramazan'dan daha çok önemli tutarmış onu. Bunu da yeni öğrendim. Sebebi de şuymuş: Allah'ın ayı olduğu için hani herkes Ramazan'da oruç tutuyor. Ben Allah'ın ayında daha çok oruç tutmak istiyorum diye. Yani bunları internetten araştırdığınız zaman zaten görüyorsunuz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dediğiniz zaman zaten o sizi duyacaktır, duyuyordur da. Çok teşekkür ediyorum. Saygıyla kalın.
Düşüncelerimiz şu anda en iyi bir şekilde Ramazan'ı geçirmek.
Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Ama ben olsam yani bu ülkede bu şekilde değil de, yani çünkü inanmayan insanlar da var, ateistler de var, hepsi var. Bence yani herkes inana inanıyor. Ben şahsen elhamdülillah Müslümanım. Yerine getirmeyelim. Bak mübarek et, oruçluyuz da.
Şimdi biz örnek görmediğimiz için biz de örnek olarak yaşayamıyoruz tabii. Yani çocuklarımıza da kendi şeyimize yetiştirmeye çalışıyoruz ama yani biz kendimizi örnek görmedik Peygamber Efendimiz hayatını. Görseydik biz de yaşamaya da yaşatmaya da çalışırdık. Ama sadece işte örf adetlerimize göre çocuklarımızı bu zamanda nasıl kadar zapt edebilirsek, tutabilirsek ona uğraşıyoruz. Başka bir şey yok yani yaşadığımız. Oruç, abdest, namaz, o kadar.
Toplumda biraz daha şey oluyor yani. Biraz daha uğraşıyoruz da yine elimizden az geliyor yani.
Vallahi yani bak çok iyi bir konuya değindin. Benim bu zaafım çok. Bak Hristiyan aleminin bir yılbaşı bayramı var değil mi? Noel bayramı değil. Onlar 15-20 gün şey yapıyorlar, indirim yapıyorlar. Biz de Ramazan gelmeden bir hafta hemen her şeye zam yapıyorlar. Yani bırak yaşamayı hepten berbat edik yani. Bırak yaşamayı bırak yani. Yani yaşamaktan vazgeçtik, bir de berbat edik yani. Bakın gezin bütün piyasayı, şu şehri bir gezin. Ramazan'dan bir hafta önceki fiyatların hiçbiri yok. Niye Ramazan geliyormuş? Zam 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 zam. Arkadaş yani ne oldu da zam oldu?
220 liraydı kıymanın kilosu, 210 liraydı, 250 lira oldu. Ne oldu yani, ne oldu? Ha ne oldu yani? Köylü zam mı yaptı buna? Yok, 250 lira. Niye Ramazan geldi? Ben inanmayayım yani. Elhamdülillah Müslümanım demeyle Müslüman olunmuyor yani. Teşekkür ediyorum.
Bence abla hani alıyor muyuz sorusuna aldığımızı ben pek düşünmüyorum. Dinimize göre şu anda hani çeşidine göre değişiyor mesela Ramazan orucu olsun. Mesela iftarı nereden çıktı? Namazı olsun. Hani ona göre çok değişir. Bence aldığımızı ben pek düşünmüyorum. İnsanına göre de değişir. Çok dinli dediğimiz insanlarda da şu anda hani pek bir şey yok. Dine layık görülmüyor. Hani yaptığı hareketler olsun, çok bir şey olsun. Hani tecavüzüydü, o suydu, bu suydu pek dine göre de hareket ettiklerini düşünmüyorum ben. Teşekkür ederim.
Eski Ramazanlar kalmamış artık. Bence yaşayamıyoruz. Sor bakalım bu arkadaş yaşayabiliyor mu?
Yaşayabiliyor muyuz toplum olarak Peygamber Efendimizin hayatını bu konuda?
Yok. Bizim milletimiz nasıl anlatayım yani sana? Eski devire göre çok farklı yaşıyoruz abla. Çok farklı yaşıyoruz. Hani abla ne gibi mesela? Şimdi eskiden merhamet vardı insanlarda. Şimdi öyle bir şey yok yani. Şimdi garibana, fakire, fukaraya bakan yok, bir şey yok. Hani böyle yani abla. Eskiye göre çok fark ediyor. Ama Allah'ım hepimizin sonunu hayırlı etsin inşallah.
Türkiye olarak yaşıyoruz yani peygamberimizin şeyini. Bazıları şu anda daha da yapıyorlar bazıları yani. Sağ ol, kolay gelsin.
Bu konuda düşüncemiz
yani namazlarımızı kılıyoruz, oruçlarımızı tutuyoruz.
Ama
Başka ne yapalım? Başka edecek bir şey var mı? Yok. Ne Cenab-ı Allah ne emrettiyse onları yerine getiriyoruz. Namazıydı, oruçuydu, hakkıydı, hukukuydu. Zekatımızı veriyoruz, fitremizi veriyoruz. Her şeyimizi veriyoruz. Evvel Allah'ın izniyle.
Toplum olarak tabii ki maalesef <laughs> yani yapan da var, yapmayan da. Allah hidayet versin hepimize inşallah. Yani.